Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala şefi zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Rabbi şrah li sadri ve yessir ve ahlil uhdeten min lisani yefkahu kavlu. Cümleten selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, affı, mağfireti, hidayeti, inayeti bütün ümmeti Muhammed'in sizlerin ve bizlerin üzerine olsun inşallah. Allahu Teala'nın izniyle şeyhlerimizin, üstadlarımızın ile inşallah Rabbil Alemin feyizli, bereketli bir sohbet yapmamızı nasip eylesin. Evet değerli dostlar, bu akşamki sohbetimizin konusu Imam-ı Gazali Hazretlerinin Kalplerin Keşfi kitabından on sekizinci bölüm. Sohbetimizin konusu merhametli olmanın fazileti. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Cennete merhametliler girecektir. Orada bulunan sahabiler, Allah biz hepimiz merhametliyiz dediklerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sırf nefsini esirgeyen kimse merhametli değildir. Merhametli kimse hem kendisine ve hem de başkalarına merhametli olan kimsedir dedi. Yani bir insanın kendisine karşı merhametli olması, kendisini Allahu Teala'nın azabından koruması, yasaklarından kaçınması ve emirlerini yerine getirmesidir. Yani bir insanın kendisine karşı merhametli olması şu şekilde olur. İlk önce Allahu Teala'nın azabından kendisini koruması gerekir. İkincisi yasaklarından kaçınması ve üçüncüsü de emirlerini yerine getirmesiyle olur. Bir insanın kendine merhametli olması. Bu da günah işlemekten vazgeçip işlenmiş günahlara tövbe edip ibadet etmek, ibadet ederken de sadece Allahu Teala'nın rızasını gözetmekle olur. Yani bütün ibadetlerimizde yapacağımız bir önemli konu var. Ne yaparsak yapalım, her yaptığımız ibadeti sadece ve sadece Allahu Teala'nın rızası için yapmamız gerekir. Başkalarına karşı merhametli olması ise İslam'ın tespit ettiği kul haklarına riayet ederek başkalarına eza vermemektir. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde bizlere şöyle buyuruyor. Müslüman eliyle ve diliyle başkalarına zarar vermeyen kimsedir. Yani Müslüman hem eliyle hem diliyle başkalarına zarar vermeyen kimsedir. Ve hayvanlara merhamet ederek onlara güçlerinden fazla yük ve iş yaptırmamasıdır. Allah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde bizlere şöyle buyuruyor. Adamın biri bir gün yolda giderken çok susadı ve neticede bir kuyu buldu. Kuyuya inip su içti ve yukarı çıktı. Bu arada yukarı çıktığında gözüne susuzluktan dilini dışarıya uzatmış bir köpek ilişti. Bu zavallı köpek biraz önce benim gibi şiddetli susuzluk çekiyor diye düşünerek yeniden kuyuya indi. Ayakkabısına su doldurdu. Ağzı ile ayakkabısını tutarak kuyudan çıktı ve köpeğe su içirdi. Adamın bu hareketinden Allahu Teala hoşnut oldu da o kimsenin günahlarını bağışlayıp günahlarını affeyledi. Yani Allahu Teala'nın bizlere karşı rahmeti gizlidir. Belki de Allahu Teala bize bir hayvana su vermemizden, ona eziyet etmememizden ya da bir insana yardım etmemizden rahmetini Allahu Teala ne yapmış? Bizlere karşı gizlemiş. Bunu dinleyen sahabiler Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şöyle dediler. Ey Allah'ın Resulü, hayvanlardan dolayı ecir kazanır mıyız diye sordular. Resulullah Efendimiz de şöyle buyurdu. Her canlı varlık sebebiyle ecir kazanabilirsiniz buyurdular. Bir Allah dostu vefat ediyor. Vefat ettikten sonra arkadaşı o Allah dostunu rüyasında görüyor. Diyor ki kendisine, ey kardeşim, Allahu Teala diyor sana diyor nasıl merhamet etti diyor. Bir gün diyor bir kışlı günde evime gidiyordum. Bir hayvanı, bir köpeği gördüm diyor. O köpeğin üşüyerek donacağını gördüm diyor. Ve onu aldım cübbemin arasına sakladım. Üşümemesi, donmaması için diyor ona diyor yardım ettim diyor. Ve evime götürdüm diyor. Allahu Teala diyor bu yaptığıma karşılık diyor beni diyor affetti diyor.
Evet, yani her canlı varlık sebebiyle sebebiyle ecir kazanabiliriz. Enes bin Malik rivayete göre bir gece Ömer radıyallahu anh etrafı dolaşırken bir köşede konaklamış bir yolcu kafilesine rastladı. Onların malını çalınmasından korktu. Hemen Abdullah bin Afaf'a gitti. Abdullah Hazreti Ömer'e, ey müminlerin emiri, gecenin bu saatinde ziyaretin sebebi nedir diye sordu. Hazreti Ömer radıyallahu anh ise şöyle cevap verdi. Yol gezerken bir yolcu kafilesine rastladım. Bir köşede konaklamışlardı. İçimden bunlar şimdi uykuya dalınca hırsız baskına uğrayabilir dedim. Gel ikimiz de onlara bekçilik edelim dedi. Böylelikle ikisi yola çıktılar. Kafileye yakın bir yerde bir yere oturarak sabaha kadar yolcuların bekçisi oldular. Tan yeri ağarınca Hazreti Ömer radıyallahu anh, ey yolcular haydi namaza diye seslendi. Böylelikle yolcular uyanırken Hazreti Ömer radıyallahu anh oradan ayrılıverdi. Bize düşen vazife sahabilerin yollarından ayrılmamaktır. Allah onları, onlar birbirine karşı derece merhametlidir. Fetih Suresi yirmi dokuzuncu ayette Allahu Teala onlara karşı övmüştür. Biz de ne yapmalıyız? Sahabe efendilerimizin izlerinden, yollarından giderek, onları takip ederek bütün insanlığa karşı merhametli olmalıyız. Onlar hem Müslümanlara hem de bütün mahlukata karşı merhametlidirler. Hatta Müslüman olmayan zimmilere dahi merhametliydiler. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde bizlere şöyle buyuruyor. Ümmetimin seçkinleri çok namaz kılıp çok oruç, oruç tuttukları için değil, kalplerinin her türlü kötülükten selameti, nefislerinin cömertliği ve Müslümanların tamamını olan merhametleri sebebiyle cennete girerler. Allahu Teala gönlümüzden, kalbimizden merhametini eksik eylemesin. Amin. Merhametlilere olan, merhametlilere Rahman olan Yüce Allahu Teala merhamet eder. Yeryüzündekilere karşı merhametli davranınız ki göktekiler de size merhametli davransınlar. Yani yeryüzündekilere merhametli davranmayanlara gökyüzündekiler de onlara merhametli davranmazlar.
Başkalarına karşı merhametli olmayanlara merhamet olunmaz. Başkalarını affetmeyenler de af edilmezler. Enes bin Malik radıyallahu anh Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Dört şey Müslümanların senin üzerindeki olan haklarındandır. Bu haklardan birincisi iyilerine yardım etmen. İkincisi günahlarının affını istemen. Yani her Müslüman, Müslümana karşı, kardeşine karşı günahının affedilmesini, bağışlamasını dileyip dua etmesi gerekir. Üçüncüsü hastalarını ziyarette bulunman. Dördüncüsü tövbe edenleri sevmen. Tövbe edenlerini sevmen. Rivayet edildiğine göre Hazreti Musa münacat yoluyla Rabbine sordu. Ey Rabbim, hangi sebeplerden dolayı beni seçkin kul olarak kabul ettin? Dedi. Yüce Allahu Teala Hazreti Musa'ya şöyle cevap verdi. Yarattıklarıma merhametli olduğun için dedi. Rivayet edildiğine göre sahabilerden Ebu Derda radıyallahu anh çocukların arkasından gider ve yakaladıkları kuşları onlardan satın alıp onları tekrar uçurur. Birbirlerine merhametli davranmak, birbirlerini sevmekle ve alakalarında yakın münasebetler yürütmekle müminler bir uzu ağırlığında başka bir azası da ateşlenen ve uykusuz kalan canlı bir vücut gibidirler. Yani Müslümanın bir yerde acısı sancısı varsa diğer Müslüman da onu olduğu yerde ne yapması lazım? Duyması lazım, hissetmesi lazım. Hissetmiyorsa demek ki biz hala kendimiz için istediğimizi başkası için de istememiş oluruz. Kendimiz için istediğimizi başkası için istemedikçe iman etmiş olmuyoruz. Kamil iman sahibi de olmuyoruz ve cennete de giremeyiz. Bir hikayede şöyle buyuruluyor. Büyük bir kıtlık yılında İsrailoğullarından abid bir kimse yolda yürürken kum yığınına rastlar. O anda içinden keşke şu yığınlar un olsaydı da İsrailoğullarının karnı doysaydı dedi. Bunun üzerine Yüce Allah İsrailoğullarından olan o günkü peygambere şöyle bildirdi. Filana söyle, o kum yığınını un olsaydı da halkın karnını doyursaydın elde edeceğin sevabı Allahu Teala dedi onun amel defterine yazmıştır.
Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor bir hadis-i şerifinde: müminin niyeti amelinden daha hayırlıdır buyurmuştur. Yani Allahu Teala bizlere amelimize değil, ilk önce bakacağı şey müminin niyetinedir. Ameller niyetlere göredir. Nasıl niyet edersek öyle de amel işlemiş oluruz. Diyelim ki bir niyet ettik, bir hayır için ya da bir sevap için Allahu Teala o niyetimizi kabul etmedi. Ameli de işleyem, amelimizi nasip etmedi. Ama Allahu Teala Celle Celaluhu o amele değil, niyetimizden olan yapamadığımız o amelin sevabını bize hiç eksilmeden aynı şekilde Allahu Teala bize ne yapıyor? Nasip ediyor. Yani Allah Celle Celaluhu amele değil, niyete bakıyor. Yani niyet bizler için amelden daha hayırlıdır. Hazreti İsa Aleyhisselam bir gün yolda iblis ile karşılaşır. Bir elinde bal, diğerinde kül vardır. Hazreti İsa Hazreti İsa iblise sorar. Ey Allah'ın düşmanı, bu hal ile külü, bu hal, bu bal ile külü ne yapacaksın diye sorar. İblis şöyle cevap verir. Balı dedikoducuların ağzına sürüyorum ki hiç dilleri takılmadan dedikodusunun zirvesine ulaşsınlar. Yani şeytanın bizim dedikodu yapmamıza sebep neymiş? Ağzımıza çaldığı balmış. Ve o baldan ötürü, o zevkten ötürü biz öyle bir gıybet ediyoruz ki Müslüman kardeşimizin, din kardeşimizin etini yemiş gibi hakkında gıybet ediyoruz. Hocam doğruyu söylüyoruz. Doğru olmayan bir şeyi söyleyemiyoruz diyor. Şimdi bakın, bir insanın olan bir şeyini bir başkasına anlatmamız bu gıybet olur. Olmayan bir şeyi de anlatmamız, bu da o kişiye karşı iftira etmiş oluruz. Evet. İblis ne diyor? Devam edelim. Bu külü ne yapacaksın dediğinde bu, bu külü ise diyor başkaları onlar hor baksın diye yetimlerin yüzüne serpiyorum diyor. Yani yetimlere hor bakmak için diyor o kişilerin diyor yetimlerin üzerine külü serpiyorum diyor İblis. Evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere şöyle buyuruyor.
Kim bir yetimi yedirir, içirir, barındırırsa Allahu Teala ona cenneti vacip kılar. Demek ki yetimlerin sahibi Yüce Allah Celle Celaluhu'dur. Kim bir yetimi yedirirse, doyurursa Allahu Teala da ona cenneti vacip kılar. Evet, Ravzatül Ulema isimli eserde şöyle naklolunmuştur. Hazreti İbrahim Aleyhisselam yemek yiyeceği zaman bir iki mil yol yürüyerek birlikte yemek yiyeceği birini arardı. Yani Hazreti İbrahim Aleyhisselam hiçbir zaman sofrasında misafirsiz yemek yememiştir. Bulamadığı zaman yollara çıkar, ille misafir edecek bir insanı ararmış. Bir gün Hazreti Ali radıyallahu anh ağlamış ve kendisine niçin ağlıyorsun diye sorduklarında o da şöyle cevap vermiş. Yedi gündür evime misafir gelmiyor. Allahu Teala'nın beni gözden düşürmesinden korkuyorum diye cevap vermiş. Allahu Teala misafirlerimizi evimizden eksik etmesin. Malum şimdi korona hastalığından dolayı evimize misafir davet edemiyoruz. En azından şunu yapabiliriz. Ne yapabiliriz? Çok sevdiğimiz, evimize aldığımız en ufak diyelim bir hurmadan evimizdeki komşularımıza, yanımızdaki komşularımıza, en yakın komşularımıza birer pakette onlara alarak ya ne yapabiliriz? İkram edebiliriz. Yani evimize gelirse bu açığımızı onlara ikram ederek bu açığı da kapatmış oluruz. Bir hadisi şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Cömert kişi Allahu Teala'ya yakındır. Cennete yakındır. İnsanlara yakındır ve ateşten de uzaktır. Cennetin kapısını ilk açacak olanlardan bir tanesi de cömertlerdir. Allahu Teala hepimizi cömertlerden eylesin. Amin. Cömert olan kimse cimri olan bir abidden Allahu Teala'ya daha sevimlidir. Bakın ne kadar önemli bir konu.